Running low. Only miss the sun when it starts to snow.
Abi kompozit olmasın o zaman.
En çok giden yaz onu satarsın.
بين الكاس قلت له بلاش أنا مش بشرب، طلبت عصير. حد يجيب الولاعة، ولاعة، ما حد يجيب الولاعة.
Abi ücretsiz tatlı ikramımız var. Birazdan çıksın, ikram edeyim size. Hemen veriyorum abi. Abi tatlılar ücretsiz ikramdır. Ustam böyle buyurun. Gençler böyle buyurun, tatlı ikramdır. Abi buyurun.
في شارع بنت.
Ver oğlum 5 kilo tatlı çek. Bir ye bakalım, beğenecek misin? Abi size de ikram edelim.
Teşekkür.
Lütfen.
Abi buyurun.
Merhabalar, ben Lokman Ağırman. 23 yaşındayım. Küçüklükten beri tatlı sektöründe çalıştım. Zaman geçtikçe seyyar olarak dükkanımı işletmeye başlamıştım. Bugün de çok şükür kendi iş yerimi açtım. Açılışın şerefine 2000 adet halka tatlı ikram ile vatandaşlarımıza hizmet edeceğiz. Allah nasip ederse bundan sonra buradayız. Köfteciler Sokağı'ndayız. Gördüğünüz gibi halkalarımızı ikram etmeye devam ediyoruz. Elimizden geldiğince sıcak dökmeye önem göstereceğiz. Kesinlikle glikoz veya şey kullanılmıyor. Sadece Elazığ şekeriyle devam edeceğiz. Hedefimiz buydu. Şu an çok şükür burayla başladı. Allah nasip ederse ilerleyen dönemlerde daha büyük bir yer, daha böyle oturma olsun, A'dan Z'ye her çeşit yani bulundurmaya çalışacağız.
Senin kızlar fena, sarışın dediler çok fena. Kızlar
Kilo vermeye çalışıyoruz.
Güzel tatlı.